Hatay'da kilise kurucuları olan Aziz Petrus ve Aziz Pavlus özel bir ayinle Türkiye'nin belirli şehirlerinde anıldılar. Bayram nedeniyle Hatay Antakya Azizler Petrus ve Pavlus Rum Ortodoks Kilisesi'nde ve Antakya Saint Pierre Kilisesi'nde özel ayinler düzenlendi.
Her yıl 29 Haziran'da kutlanan Aziz Petrus ve Aziz Pavlus Bayramı nedeniyle Hatay Antakya'da görkemli bir ayin gerçekleştirildi. Anadolu'nun ilk kilisesi konumundaki Hatay Antakya'da bulunan Saint Pierre Kilisesi'nde kilise kurucuları Aziz Petrus ve Pavlus Bayramı nedeniyle özel bir ayin düzenlendi. Kilise bahçesinde düzenlenen ekümenik ayine Vatikan'ın Türkiye Büyükelçisi Marek Sosinski, Anadolu Havarisel Vekili ve Episkoposu Monsenyor Paolo Bizzetti, Lübnan Aziz İlyas Manastırı Başrahibi Episkopos Konstantin Kayyel hep birlikte önderlik ettiler. Ayine çevre ilçelerin Ortodoks Kilisesi pederleri, İskenderun ve Antakya Katolik Kilisesi pederleri, İskenderun Ermeni Kilisesi pederiyle davetliler de iştirak etti. Yapılan kutsal ayini Vatikan Büyükelçisi yönetirken, Monsenyor Paolo Bizzetti, Episkopos Konstantin Kayyel'le Antakya Patrikhanesi temsilcileri de kendisine iştirak ettiler. Ekümenik ayinde konuşan Vatikan Büyükelçisi Marek Sosinski konuşmasında iman şehitliğine vurgu yaptı. Aziz Petrus'un imanı ve Aziz Pavlus'un da bu imanın yayılmasındaki cesaretine işaret eden Büyükelçi, birçok azizimiz imanın en güzeli olan şehitliği yaşadılar. İşte bu kutsal günden bizlere manevi bir mesaj kalmasını istiyorsak, bu manevi mesaj hiç kuşkusuz Aziz Petrus'un manevi imanıdır ve Aziz Pavlus'un da bu imanın yayılmasında gösterdiği cesaret ve üstün gayretidir dedi. Kilise bahçesinde gerçekleşen törende ilahiler coşkuyla okundu ve dualar edildi. Kutsal ayin sonrası da bayrama özel hazırlanan kutsanmış ekmekler bölünerek günün anısına hep beraberce yenildi. Aziz Petrus ve Aziz Pavlus Bayramı dolayısıyla Antakya Azizler Petrus ve Pavlus Rum Ortodoks Kilisesi'nde bir ayin gerçekleştirildi. Beyrut Aziz İlyas Manastırı Başrahibi Episkopos Konstantin Kayyel'in yönettiği ayine Antakya Ortodoks Kilisesi pederleri Jean Dellüler ve Dimitri Doğum'un yanı sıra İskenderun, Samandağ ve Altınözü Ortodoks Kilisesi pederleri de katıldı. Kutsal ayine ayrıca Vatikan'ın Türkiye nezdindeki Büyükelçisi Marek Sosinski ile birlikte Antakya Katolik Kilisesi pederleri de iştirak ettiler. Beyrut Aziz İlyas Manastırı Başrahibi Episkopos Konstantin Kayyel vaazında sevgi vurgusu yaparak İlk Hristiyanlar bu şehirde yaşadılar ve bu şehirde Hristiyan adını aldılar. Azizler Petrus ve Pavlus olmak üzere tüm azizler Mesih İsa'yı o kadar çok sevdiler ki onun adına canlarından oldular dedi. Ayin sonunda kilisenin bahçesinde kokteyl düzenlendi.